Hoş geldiniz. Ne zamandır halka arz incelemesi yapmıyordum. Bir halka arz incelemesi yapalım bakalım. Ama burada yanlış anlaşılmalara fırsat vermeyelim. İşte video çekmediklerimi beğenmiyorum, video çektiklerimi beğeniyorum tarzında bir algı oluşmasın. Müsaitlik durumuma göre değişiyor. Müsait olursam, keyfim de yerinde olursa video yapıyorum. Sırada bunlar var. Buradan Yiğit Akü'yü izahnamesine göz attım. Video yapmak istedim. Ve size kısa yoldan firmayı tanıtacağım. Önemli kısımları. elli buçuk milyon lot bedelli bu firmaya gelecek olan yirmi dört buçuk milyon pay satışı. Burada pay satışını üç ortak hepsi azar azar satarak yapıyor. Dolayısıyla herhangi bir ortak firmadan çıkmıyor yani. Hepsi azar azar satıyor. Aynı ortaklar devam. Firma piyasa değeri on nokta dört milyar olarak arz oluyor. Halka arz öncesi öz kaynaklar bu, halka arz sonrası öz kaynaklar bu ve halka arz sonrası P D D D'si iki doksan iki. Fena durmuyor ama tabii karlılığa da bakmak lazım. Firmanın geçmişten günümüze hasılat artışlarına bakalım ama şu kısma dikkat ki burada hasılatlar, maliyetler hepsinde enflasyon muhasebesi var. Yani iki bin yirmi bir yılında bir hasılat var ve maliyet var. Onu enflasyon katsayılarıyla çarpıp günümüze getiriyorsun ve buraya yazıyorsun. Ve baktığımızda hasılat iki bin yirmi ikide iyi artmış, iki bin yirmi üçte ise düşmüş. Reel olarak yani, yoksa T L bazlı tabii ki artmıştır, ona bakmayın. Ama brüt kârda istikrarlı bir artış var. Bu kısım hoşuma gitti. Yani hasılatta patlama olmaması negatif reel olarak yani, ama brüt kârın istikrarlı artması pozitif enflasyona rağmen, enflasyonun üstünde artmış. Bunun sebebi firmanın kâr marjı artmış olabilir. Daha karlı ürünlere geçmiş olabilir. Veyahut da tabii ki işte enflasyonun tam olarak kaç olduğu belirsizliği, her üründe aynı enflasyon olmaması. Bazı ürünlerin enflasyonu daha yüksek, bazı ürünlerin daha düşük. Ama hani çarparken enflasyon muhasebesinde aynı katsayıyla çarpıyorsun. Ama her ürünün enflasyonu aynı olmuyor aslında. Ama sonuç olarak hasılatı da maliyeti de aynı katsayılarıyla çarpıyorsun günümüze getirirken. Ve hasılat aynı olmasına rağmen maliyet düşmüş. Dolayısıyla firmanın brüt kar marjı bence artmış. Esas faaliyet karında da artışlar var. Finansman öncesi faaliyet karı altı yüz seksen beş milyon. Burada yüz otuz üç milyon gelmiş, üç yüz altmış yedi milyon finansman gideri olmuş ve sonuç olarak tam bu kardan biraz yemiş. Ama çok manyak bir iş de yok. Çünkü altı yüz seksen beşten beş yüz elli üçe düşmüş. Çok büyük bir yiyiş yok. Dönem karı beş yüz doksan iki milyon. Enflasyon muhasebesi var bilançolarda dediğim gibi. Çünkü bakın burada neredeydi parasal kayıp kısmı? Bakın net parasal pozisyon kazançları. Buradan yüz iki milyon buradan gelmiş. Artı yazmış yani enflasyon muhasebesinden.
Geçen yıllarda eksi yazmış ama bu yıl artı yazmış. Niye? Çünkü firmanın borçları var. Zaten finansman gideri daha fazla gelirlerden. Öz sermaye karlılığı hesaplayalım. iki bin yirmi iki sonunda bir nokta üç milyar T L öz kaynak var ve bu öz kaynak ile beş yüz doksan iki milyon kar etmiş. Öz kaynak karlılığı yüzde kırk altı. Dolayısıyla bu karlılığa bu P L'de fena değil, hatta ucuz da diyebiliriz. Fiyat istikrarı var mı? Evet. otuz iş günü ve brüt halka arz gelirinin yüzde yirmisi kadar. Halka arz kullanım yerlerine bakalım. yüzde yirmisi üretim tesisi ve yeni ürün yatırımları, yüzde kırkı lityum batarya fabrika yatırımları. Bu kısma incelemek lazım şu yüzde kırklı. yüzde otuzu işletme sermayesi ihtiyacının karşılanması, yüzde on finansal borçların ödenmesi. Bu lityum batarya fabrikası yatırımları hoşuma gitti. Güzel, iddialı bir yatırım gibi gözüküyor. Yatırımcıların hoşuna gidecek bir yatırım. Burada detayları anlatılmış. Üretim hatları, anot ve katot üretim hatları, montaj hatları, hücre formasyon hatları, test değerlendirme merkezi. Enerji depolama sistemleri başta olmak üzere elektrikli araç ile endüstriyel araç ve ekipmanların enerji ihtiyaçlarının karşılanması için ürünler üretilecek. Fabrikanın devreye alınması planlanıyormuş. Böyle elektrikli araçlar, enerji depolama sistemleri, enerji, bak bir sürü güzel kelime geçti. Firma ihracat da yapıyor. Hatta ihracat daha fazla. İzahnamede elektrikli araç diye aratırsanız bir sürü şey çıkıyor. Bu lityum iyon bataryaları. Alt başlığında elektrikli araçlardan bahsediliyor. Bu lityum bataryalar aynı zamanda nasıl bir şeymiş? Hem daha verimli hem de çok daha düşük karbon emisyonlu lityum bataryalar. Tabii ki karbon daha düşük olması önemli. Çünkü ihracat yapıyor, artık bunlar önemli. O karbon şartları var. Daha çevreci olman gerekiyor artık. Vergi, ekstra vergi yememek için. Savunma sanayisi aküleri de üretiyormuş. Bu da dikkat çekici, yatırımcıların hoşuna gidecek bir şey. Tabii ki tek ürettiği şey bu değil. Bir sürü şey üretiyor ama savunma sanayi aküsü de üretiyor. Şarj üniteleri var, şarj istasyonları, tasarım patenti de alınmış. Ama firmanın asıl üretim şeysi akücülük. Yani zaten sitesine girdiğimizde de adında da geçtiği üzere sayfalara bakıyorum. İkinci sayfayla üçüncü sayfaya araba koymuşlar. Yani araba aküsü. Hatta bakın şurada arabanın içinde de akü gözüküyor. Ne emisyon salınımı azalt, yakıt tasarrufu, yine bunlara dikkat çekmişler. Lityum bataryaların nerede kullanıldığını anlatmışlar. Elektrikli karavan, elektrikli tekne, elektrikli araba, elektrikli tren. Bu lityum bataryalar burada kullanılıyormuş. Ve gelecekte işte elektrikli araçta olduğuna göre, yani bunu istesek de istemesek de, yani bu tabii teşvikler var bu konuda. Avrupa'da hızlı artıyor zaten.
Gerçi biraz eleştiriler de var. Kimi mesela markalar diyordu ki biz sade elektrikli üreteceğiz diyordu. Kimi markalar ama son eleştirilerden sonra vazgeçtiler. Hibrit zaten var ama sadece elektrikli üreteceğiz görüşü artık son buluyor eleştiriler doğrultusunda. Ama elektrikli de artacak yani, bundan kaçış yok. Mecbur insanlık buna. Elektrikli araçlara yönelik eleştiriler var tabii ki ama bunlar da çözülecek zamanla. Çünkü bu teknoloji de gelişiyor zamanında. Güneş panellerine de işte eleştiriler vardı. Maliyeti yüksek, kar marjı düşük diye ama yeni teknolojilerle verimlilik artıyor. Yönetim kurulunu tanıyalım. Yönetim kurulu başkanı elli dörtte doğmuş, yetmiş yaşında. İş hayatına torna tasfiye ile, tesviye ile başlamış. yetmiş altıda üç kardeş olarak Tunç Akü'yü kurmuşlar. yetmiş dokuzda sanayileşmenin ilk adımı atarak organize sanayi bölgesinde fabrika kuruluşu yapmışlar. doksan bir yılına iki bin dört yılına kadar Yiğit Akü Genel Müdür olarak görev yapmış. Yiğit Akü'nün yönetim kurulu başkanı olarak görevine devam ediyormuş. Evet, üç kardeş kurmuşlar. Diğer kardeşler yine onlardan da burada bahsetmiş. Eyüp Yiğit de oto elektrikçide iş hayatına başlamış. Yani bu sektörün içindeki insanlar olarak anlıyorum. Bunun dışında yönetim kurulundaki soyadı Yiğit olan diğer kişilere baktığımda genelde işletme kökenli olduklarını görüyorum. Yönetim kurulunda başka makine mühendisleri var tabii ki ama soyadları Yiğit değildi. Yiğit Akü dolaylı ortaklık yapısına baktığımızda yine üç kardeşte olduklarını görüyoruz çoğunluğun. Çok büyük çoğunluğun üç kardeşte olduğunu görüyoruz. Tabii ki bunun bir kısmı halka açılacak. Bu üç kardeşin hisselerinden ortak satışı da olacak ve halka açıklıkta oluşacak. Halka arz edilecek toplam yetmiş beş milyon lotun yüzde yetmiş dokuzu yurt içi bireysel, yüzde yirmisi yurt içi kurumsal dağıtım. Tamamı bireysel değil yani. iki nokta bir milyon katılımcıya yirmi dokuz lot düşer. Yani bin beş T L'lik ama daha da fazla olabilir. Çünkü son halka arzlara katılım düşük. Hatta bunu hesaplayalım mesela. bir nokta iki milyon katılımcıya kaç lot düşer? Bunu da hesaplayalım. Son halka arza bir buçuk milyon kişi katıldı mesela. Hatta mesela tamamlanmasa diyelim herkes on beş lot, on beş lot, on beş lot girdi. Az verecek diye. E sonra talep toplanmadı diyelim. Bir bakarsın bir anda çok fazla da verebilir. Yeterli şey gelmezse. Yani herkes limiti fullleyerek girmiyor. Şimdi dur bunu hesaplayayım, daha iyi anlatacağım şimdi size. Bireysel elli dokuz milyon lot. bir nokta iki milyon katılımcı olursa o zaman kırk dokuz lot. Kaç paralık yapıyor? bin yedi yüz T L'lik. Bu kadar verebilir.
Ama şimdi diyelim ki bir nokta iki milyon katılımcı sanki otuz lot verecekmiş gibi az talep girerse ama katılımcı düşük olursa ne olacak? O zaman bir sürü dağıtılmamış lot oluşacak ve dağıtılmamış lotlar da çok girenlere verilecek. Dolayısıyla bin lot bile verebilir. Önceki halka arzlardan yedi bin lot alabilen oldu. üç yüz elli bin liralık hisse gelecek mesela. O da öylesine girmiş nasılsa gelmez diye. E gelmiş. Şimdi bu nasıl bir strateji? Fiyat istikrarı var. Yani çok girilirse nasılsa tahta açılır açılmaz düşmeyecek. Brüt gelecek paranın yüzde yirmisi kadar fiyat istikrarında. Halka arz fiyatının altına düşmemesi için çalışılacak. Ha zaten açılır açılmaz yukarı giderse ise zaten gerek yok bunu kullanmaya. Şimdi fiyat istikrarı olduğu için çok alırsan bir sıkıntı olmaz herhalde. Açılır açılmaz gümlemez herhalde fiyat istikrarı olduğu için. Ha, fiyat istikrarı olduğu halde arz fiyatının altına düşen hisseler oldu mu? Oldu. Ama bu böyle bir anda olmuyor. Çünkü halka arz fiyatının altına düşerse de sürekli destek atılıyor. Tamam, aşağı inenler oldu ama böyle çok sert bir şekilde direkt tabana çat diye gitmedi yani. Ama halka arz fiyatının altına düşerse o zaman kötü durum. Gidişat kötü demek oluyor. Kırmızı alarm hatta. Halka arz fiyatı otuz dört altmış sekiz. Bu fiyatın altına inerse gidişat kötü. Ama firma iyi bir firmaya benziyor. Arz fiyatının altına bence düşmez. Arz fiyatının altına inecek olursa stop loss olabilirsiniz. Bu yüzden isteyen bin lot da girebilir, beş bin lot da girebilir. E peki diyelim ki çok yüksek emir girdim, belki bir ihtimal verir diye. E vermedi, az verdi. O parayı iki gün faizle bekleseydim şu kadar kazanırdım, bu kadar kazanırdım. Ne olacak bu durum? Yani onu siz bilirsiniz. Burada bu risk var. Borsada kesin kazanç diye bir şey yok biliyorsunuz. Taahhütler bir yıl hisse satışı yok. Tahta açılış büyüklüğü iki nokta altı milyar. Halka arz tarihleri yirmi dokuz otuz otuz bir Mayıs, hisse kodu YİĞİT halka arz kısmından alınıyor. Bir de personel sayılarına bakalım. iki bin yirmi birde bin yirmi üç, sonra bin yetmiş iki, sonra bin iki yüz beş. iki yıl içinde harbiden artmış. Firma harbiden de büyüyor demek ki kendi kendine bile. Ve artışların özellikle ileri teknoloji batarya ve plastik fabrikası kısmında ve lojistik ve makine üretim fabrikası kısmında personel sayısı artışları görüyoruz. Evet, genel izahname incelemesi bu şekilde.